Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine sizlerle beraber köydeki evimizdeyiz. Bugün bir akşam yemeği hazırlıyorduk. Şöyle gördüğünüz gibi masamızı da buraya almıştık. Burada yemek yiyecektik fakat gelen bulutları gördük ama bu da ayrı bir şey olsun bizim için. Yağmurun gelmediği bir yerde yağmura karşı yağmura izleyerek bir akşam yemeği olacak bu bizim için. Böyle bir şey yapmıştık hatırlıyorum ama çok önceydi. Şöyle gelelim ocaklığımıza bakalım. Burada semaverimiz yanıyor. Yani hep ateşte, közde taze çay. Onun yanında ocaklığımız var. Bu şekilde yağ seslerini de duyabiliyorsunuz. Şu ses bana huzur veriyor. Şöyle bir bakalım. Bu şekilde burada olması ayrı bir zevk, ayrı bir keyif. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir yer bizim köyümüz. Burada çok eğleniyorum. Sizin de eğlenmenizi, keyif almanızı istiyorum. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Ayakkabılar falan çekmiyor.